Yani ben hayatımda hiçbir yere gitmeden tesiste bu kadar keyifli yemekler yediğimi hiç hatırlamıyorum.
Adana Spor ve Adana Demirspor önemli bir rekabet.
Ben bir sene içerisinde sanırım on senelik hikaye biriktirdim. Hiç şaşırtıcı bir transfer değil.
Adana Spor deyince yani tribünlerin o müthiş desteği aklıma geliyor.
Bizim adımız çıktı isyankara.
Bence adım attıkları an kalıcı olacaklar gibi bir hissiyatım var benim.
Ve hiç güneşli bir havada antrenman yaptığımı hatırlamıyorum.
Gol noktasında değişik vuruşları vardı.
Biz Adana Demirspor'a transfer olduğumuzda yani bunların burada ne işi var dediler.
Memleket Havası'nın yeni bölümünde Adana'nın futbol kültürünü konuşacağız ama Adana'nın futbol kültürüyle yemek kültürü gerçekten birbiriyle yarışır. Hangisi kazanır bilemiyorum ama Adana gerçekten Türkiye'nin gidip böyle yayın yapması, maç anlatması en keyifli kentlerinden birisi. Sen orada futbolda oynadın Erman Özgür. Herhalde senin için de en unutulmaz kentlerden biri olmuştur diye düşünüyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, sadece Adana Demirspor taraftarıyım ben. Başka hiç kimseyi tutmam. Ee, valla onun dışında hiç kimseyi tutmuyorum.
Gerçekten mi?
Bunu da bana hissettiren şey enteresandır. Eskişehir konuştuk, Bursa konuştuk, Sivas konuştuk. Her kulübün kendi içinde belli başarıları var. Yani taraftarları kendisine bağlayan. Adana Demirspor için sportif bir başarı olmamasına rağmen taraftarın takıma olan tutkusu inanılmaz derecede etkileyici.
Yıllardır da bir Süper Lig özlemi var. Ucuna gelip gelip de bir türlü o görevi tamamlayamadı. Süper Lig çıkma görevini, o vizeyi almayı bir türlü başaramadı Adana Demirspor.
Biz de geldik ucuna. Biz de playoff oynadık. Fakat bizim playoff oynadığımız takım hakikaten de çok mütevazi bir takımdı. Hatta biz Adana Demirspor'a transfer olduğumuzda Hüseyin Cimşir'le bize veteranlar geldi falan dediler. Yani bunların burada ne işi var dediler ama biz özellikle bütçesine baktığın zaman o takımın hepimiz çok iyi iş çıkardık diye düşünüyorum. Keşke biraz doğru yönetilseydi. Doğru yönetilseydi belki de bambaşka bir hikaye olacak.
Peki Adana Demirspor'a, Adanaspor'a detaylıca değineceğiz ama şehirden bahsetsene biraz Erman Özgür. Nasıl vakit geçiyordu Adana'da?
Yani şöyle, aslında aralarında çok büyük bir rekabet olmasına rağmen o dönem Adana Spor'da Sedat Ağçaylar oynuyordu. Benim de çok samimi arkadaşımdır. Aynı zamanda o da arkadaşım. Onlarla çok oturmuşluğumuz var. Ziya Paşa Caddesi meşhurdur. Ama <laughs> mesela yemek kültürü dediğin şöyle enteresan bir şey var. Maç sonu yemek yiyelim dediğin zaman bir yere gidilmez. Zaten yöneticilerin içerisinde bir sürü kebapçı olduğu için hemen tesislere masalar atılır. Herhangi birinin kebapçı dükkanından gelir kebaplar, hemen mangallar falan. Yani ben hayatımda hiçbir yere gitmeden tesiste bu kadar keyifli yemekler yediğimi hiç hatırlamıyorum. Çok çok güzel.
Bıktın mı peki? Kebaptan bıktın mı?
Hiç bık, hiç bıkmadım.
Bıkılmıyor değil mi?
Yok, bakılmıyor vallahi.
Bir Adana hani kebap ana ürün ama sofraya oturduğun an yan ürünlerle donatılıyor ya masa.
Tabii canım, tabii.
Ya o gerçekten insanı baştan çıkartan başlıca unsur oluyor.
Ya bir de böyle şeyler vardır mesela, sevmeyen insanlar olur değil mi? Kebabın her çeşidi var ve herkes çok seviyor. Yani bazı insanlar vardır, ben et yemiyorum. Şöyle, öyle bir şey hiç yok abi. Herkes dolu dolu yiyor. Bu arada yardımcı etkenleri de çok güzel. Salataları, şunları, bunları. Tabii ne eksik onu söylemek istemiyorum. Tesislerde yiyorduk genelde. Ama <laughs> onun dışında hakikaten de yemeklerimiz çok keyifliydi.
Peki Adanaspor ve Adana Demirspor önemli bir rekabet. Bu rekabeti sen Adana'da nasıl gözlemliyordun? Yani çok sert miydi bu rekabet?
Çok sertti. Şöyle sertti. Biz Adanaspor daha ligin favorisiyken Adana Demirspor'da oynadık. Kümede kalalım yeter dedi başkan bize gittiğimiz zaman. E dedik inşallah. Hatta Adana derbisine dördüncü veya beşinci hafta çıkarken lig sonuncusu olarak çıktık. Adanaspor da ligin favorisi olarak çıktı. Biz kazandık. O gün dört iki, hatta çok şaşalı bir ilk yarı oynadık. dört sıfır oldu maç falan. Ondan sonra da işler tam tersine döndü. Bu sefer biz bir seri yakaladık yukarıya doğru. İşte Adanaspor biraz daha sıradan kaldı falan. Ama yakaladığımız serinin sonunda devre arasında doğru bir transfer politikası izleyemediğimiz için playoff oynadık. Yoksa çıkabilirdik de. Ama bir arkadaşlığımız vardı. Müjdat olacak iş değil. Ben bir sene içerisinde sanırım on senelik hikaye biriktirdim. Mesela bir futbolcudan daha fazla misyon yüklenmek zorunda kaldım. Çok enteresan. Prim dağıtılıyordu. Paralar geliyor, diyor ki mesela atıyorum muhasebeciyle masörünki yok. Biz parayı geri gönderiyorduk Hüseyin'le. Diyorduk ki hayır kardeşim, ya herkes tam alacak ya hiç kimse almayacak. Birkaç defa böyle parayı gönderdik. Para iki saat sonra tamam geldi falan ama oradan bana kıl kaptı tabii yönetim. Hatta bir idmana çıkmama durumumuz oldu Adana'da. Geçtiğimiz yıl şampiyon olmuşlar iki B'de ve iki B'de şampiyon olan takımdan çok özel oyuncular var aramızda. İşte Erçağlar, Keremcan Akgüzler, Kaleci Şener falan. Bu adamların parası ödenmediği halde diğer oyuncuların parası ödeniyor. Bunlar da geldi dedi ki biz İzmir'e bir Göztepe maçına gideceğiz. Biz dedi gitmek istemiyoruz. Dedim oğlum olur mu öyle şey? Gideceğiz. Dedim ben sizin probleminizi halledeceğim. Neyse bir daha idmana çıkmadık. Sadece maçı oynadık. Maçı da kazandık. Sonra pazartesi salı günü gittik. Yöneticilerle masaya oturduk. Bütün paraları aldık ama tabii dediğim gibi yöneticiler o dönemden bize çok fena kitlendi. Bizim adımız çıktı isyankara. <laughs> Ya, yapacak bir şey yok.
Peki seni bu kadar Adana Demirsporluyum dedirten faktör ne? Nasıl sağlandı bu? Çünkü çok uzun süre oynamadın Adana Demirspor'da, değil mi?
Taraftar bir sene.
Bir senede seni şu anda ben Adana Demirsporluyum dedirten unsur ne oldu?
Taraftar profili. Yani oradaki taraftar profilinin ne yaşadıkları, yaşarken aynı zamanda kulüplerine, takımlarına olan bağlı, yönetici demiyorum yanlış anlama.
Hangi sezonu senin Adana Demir'de oynadın seni?
Taraftar profilleri. iki bin on iki iki bin on üç yanlış hatırlamıyorsam. Ya bu konuda da çok hafızam iyi değildir bu arada, kusura bakılmasın yanlışsa. Ama oynadığımız dönem bir geçiş dönemi yaşıyorlardı zaten. iki B'den çıkmışlar ama yönetimle taraftarın arası yok. Mesela çok enteresan hikaye. İlk Bolu maçına çıkacağız. Güvenç Kurtar'la yirmi beş gün falan kamp yaptık Bolu'da. Ya bizi öldürdü ya. Bizi yerden yere vurdu. Maçtan bir gün önce bıraktı gitti. Maçtan bir gün önce. Abi baktık sabah kahvaltısında hoca gidiyor. Ya hocam nereye falan? Maça çıkacağız ya ertesi gün. Gitti. İşte yeni bir hoca geldi. Ertesi gün maça çıktık falan. Berabere bitti bu arada, merak ediyorsan dedi. Maça çıktık, ısınmaya adımımızı attık. Bizim kendi seyircimiz yönetim istifa diye bağırmaya başladı. Sezonun ilk maçı, ilk tezahürat. Adımını atmışsın, yönetim istifa. Herkes birbirine baktı oyuncular arasında. Ya ne oluyoruz biz, nereye geldik gibilerinden. Yani çok şaşırmıştım ama sonradan tabii geçtiğimiz yıldan aralarında bir problem olduğu çıktı ortaya. Biz iyi sonuçlar alınca biraz bunların üstesinden geldik hafiften.
Peki unutulmaz figürler kimler vardı senin o takımda?
Erçağ vardı. Psikopat Erçağ. Biliyor musun? <laughs> Ee, Trakyalıdır kendisi. Tesiste dabruka çalardı dayı. <laughs> Mesela sen gitar çalana rastlamışındır. Ne bileyim, dabruka çalıyor. Yabancı bir oyuncu geldi bize. Çocuğu da oturtmuş karşısına. Çocukta İngilizce yok. Türkçe zaten yok. Hiçbir şey bilmiyor. Biz de öyle çok İngilizceye hakim değiliz. Çocuğa dabruka çalıyor. Çocuk da oturmuş onu dinliyor. Biz <laughs> Kara üzüm habbesi falan çalıyor abi çocuğa. <laughs> Çocuk da devre arası transferi bize. Hiçbir şey bilmediği için tesiste hep yalnız kalıyor. Mesela yemeği beğenmese aç kalıyor çocuk. Bir yere gidip yemek yemiyor. Çocuğu sürekli çanta gibi gezdiriyoruz abi yanımızda. Nereye gidersek yanımızda. Ya inanılmaz ya. <laughs> Çok, çok, çok enteresan bir sezondu. Ya muhasebeci gelir, nasıl para dağıtalım? Çaycı gelir, abi ben artık çıkayım mı? Aşçı gelir, bugün ne yiyelim? Oyuncu gelir, tesiste yumurta yok.
Sen bayağı yani sorumluydun, kamp sorumlusu.
Ya ben futbol şubesi sorumlusu gibiydim abi. <laughs> Oradan para ver, yumurta aldır. Sen bize bu akşam et yap. Altyapıdan çocuklar geliyor. Mesela çok enteresan. Altyapıdan çocuklar geliyordu. Yemek yiyecekler. Bizim yemeği bitirmemizi bekliyorlar. Ben de sigorta attı tabii. Zaten futbolu bırakmaya yakınım, tamam mı? E, Hüseyin'le bıraksak mı bırakmasak mı konuşuyoruz işler kötü gidince. Dedim ki bundan sonra dedim altyapıya verin yemeği. Ondan sonra biz yiyelim. Yani biz bir yemeği beğenmeyince dışarıda yeme lüksümüz var. O çocuklar nerede yiyecek? E, benim orada sigortalar çok atıktı. Hatta başkana dedim ki dedim beni kaptan yapma. Çok dedim canınız yanar. Tamam can, canın sağ olsun istediğini yap dedi. Sonra pişman oldu ama.
Peki şehrin geçmiş kültürüne, Gold on birine değineceğiz ama şu anda Adana Demirspor'u, Adana Spor Lig'e yükseldi, geri düştü.
Evet.
Ki geçmişte de hep öyle. Hani Adana Demirspor'un işte Türkiye Kupası finali var. Hani şehirde bir yerel rekabet fazla ama bunu üst seviyeye çok istikrarlı bir şekilde yansıtabilmeyi başaramadı. Aslında futbol kültürü çok derin. Yani bir işte Bursa gibi, bir Eskişehir gibi, bir Trabzon gibi olabilir aslında potansiyel olarak ama bunu başarıya dönüştüremedi bir türlü.
Müjdat genelde çok desteklenen ama iyi yönetilmeyen bir kulüp. Çok desteklenen, evet, ama iyi yönetilmeyen bir kulüp.
Demirspor mu?
Diğer taraftan Adanaspor işin elit kısmına daha çok gidebilmiş. Çok çok biraz sonra senin söylediğin on biri konuşurken de çıkacak ortaya. Oynamış Türkiye genelinde yıldız kabul edilebilecek oyuncuların tamamı Adanaspor'da. Para verilmiş Adana Demirspor'a ama doğru harcanamamış gibi duruyor.
Ben şunu gözlemliyorum. Adanaspor çıktı, tutunamadı, düştü. Ama Adana Demirspor o barajı, o bariyeri bir aşabilse bence Süper Lig'de kalıcı olacak. Yani Adana Demirspor'un T F F birinci Lig'den Süper Lig'e doğru bir adım atamaması bir türlü o durumu köstekliyor. Yani bence adım attıkları an kalıcı olacaklar gibi bir hissiyatım var benim.
Valla ben çok bunu inandırıcı bulmuyorum. Çünkü şu anda tek bir güçlü başkan üzerinden gidiyorlar. Yarın öbür gün desteğini çekse nereye gider iş hiç belli olmaz. Ve çok böyle istikrarlı şekilde güçlü olamadılar. Ne alt ligde ne üst ligde. Benim hayalimdir bir Adana derbisini yorumlayabilmek yukarıda. Ama çok da benim yorumculuk hayatımda kolay gözükmüyor bundan sonrası.
Yayıncı, yayıncı kuruluşta olmadı mı? Hiç denk gelmedi mi sana?
Alt ligde denk geldi. Alt ligde denk geldi. O da çok kötü bir durum. Ben Adana Demirsporluyum diye burada rahat rahat söylüyorum. Orada oynamışım, kaptanlık yapmışım ve orada da söylüyorum. Bu sefer Adana Sporlu arkadaşlar da bu niye yorumcu olarak geldi dediler ve diyebilirler, haklılar. Ama ben şöyle düşünüyorum. Keşke Altan da gelseydi mesela. Altan oynadı orada. Bizde de çalıştı. Altan'la beraber yapabilseydik bu işi keşke.
Çok güzel olurdu.
Evet ama Süper Lig'de olsaydı belki bir şansımız olabilirdi beraber.
Rahmetli Emre Gönlüşen'i de analım. O da koyu bir Adana Spor taraftarıydı ve bunu her yerde açıkça dile getirip sevgisini de her zaman vurgulardı. Onunla hiç sohbet ediyor muydunuz rahmetliyle?
Çok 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 birbirimizi kızdırmışlığımız var. Özellikle yayıncı kuruluşta hani iki televizyon, birinde Süper Lig, birinde Adana ya da Adana Demirspor açıkken birbirimizi çok kızdırmışlığımız var rahmetliyle. Nur içinde yatsın.
Gerçekten onu da özlemle analım Emre Gönlüşen'i.
Tabii Gold on bir üzerinden biraz kulüplerin geçmişlerine de uzanalım. Kaleye Murat Şahin'i koyduk ki daha sonra İstanbul'da gördü. Adanaspor özellikle iki binlerin başında Cem Uzan'ın da İstanbulspor'a yaptığı yatırımın bir parçası olarak önemli yıldızları, aslında önemli isimleri diyelim, veteran isimler de var aralarında. Kulübe getiriyordu. O dönem böyle enteresan bir kadrosu vardı Adanaspor'un.
Veteranlığa adım atmadan önce oynamış Oğuz Çetin gibi önemli oyuncular vardı.
Değil mi? Hamdi Aslan oynadı Adanaspor'da ve bayağı gol de attı Hamdi Hoca.
Ben ilk Trabzonspor'daki Süper Lig maçım Adanaspor. Hatta iki gol attım. Sonra Oğuz abi attı bir tane de. Oğuz Çetin attı. O da sanırım onun son yılıydı. Yani yaşımız da çıktı ortaya baya baya ama yapacak bir şey yok. Oğuz Çetin'le karşılıklı oynamak. Abi Oğuz abi ne büyük kaliteydi biliyor musun? Hani sen veteranlıktan önceki hali bile yani şu anda yok böyle oyuncular yani. Çok zor.
Oğuz Çetin'in ara pasları yani gerçekten.
Ya yere düşmeden maç oynuyordu ya. <laughs> Yani inanılmaz, inanılmaz yani abi.
<laughs> Tamamen zekayla. Peki savunmanın sağına Emrah Eren'i koyduk. Emrah'ın çıkış yaptığı dönemi dün gibi hatırlıyorum Adanaspor'da. Sağ kulvarı tren gibi, lokomotif gibi gider gelirdi.
Biz Antep'te konuştuk yanlış hatırlamıyorsam Emrah'ı ama oynadığı her yerde fark yaratmış bir bek.
Tabii. Asıl çıkışı Adanaspor'da yaptı ama ilk çıkışı.
Adanaspor'da yaptı. Yani Türk oyuncu konusunda şu an Türkiye'deki en iyi sağ bek, yani Türkiye'deki Gökhan Gönül yaş itibariyle artık bırakıyor. Var mı bir tane daha mesela böyle Emrah Eren kalitesinde yakalayabilir misin? Zor.
Yani hücumda fark yaratma burada kritik. İşte Ali Tandoğan'da konuştuk bunu ama yani Emrah'ın o dribbling kabiliyeti şu anda çok futbolun, günümüz futbolunun talep ettiği özelliklere sahipti Emrah Eren.
Çok çok ciddi. Oyun sıkıştığı anda birebir de adam eksiltecek sağ bek ya da sol bek şu anda çok değerli. O da onlardan bir tanesiydi.
Gold on birden devam edeceğiz de Adana sıcağıyla nasıl baş ediyordunuz?
Oo, inanılmaz. Ya ben bir antrenmanda üç dört tişört değiştirdiğimi hatırlıyorum. Ya utanmasan çıplak antrenman yapacaksın. Sadece şortla yani.
Çünkü ya yazın her yerde antrenman yapmak zordur.
İnanılmaz sıcak.
Hani yaz sonuna doğru sezon açılıyor. Hani kamp bitiyor. Ağustos ayında lig başlar. Ve Adana Demirspor'da oynarken onunla nasıl mücadele ediyordunuz?
Bir kere hiç güneşli bir havada antrenman yaptığımı hatırlamıyorum. <laughs> Genelde hep güneş tamamen battıktan sonra antrenmanlar yapıyorduk.
Maçlarda.
Maçlar da çok zor geçiyordu. Bu arada T F F'nin de bu konuyla alakalı o zaman çok duyarlı davrandığını söyleyemem. Öğlen saat ikide gündüz maçı oynadık biz orada ya. Kalp krizi geçirirsin, Allah göstermesin yani. Bir Göztepe maçını oynadık mesela orada o şekilde.
Gel.
Ölüyorduk ya, bir sıfır bitti. Zaten kaleye geri gidiyorsun ya. Bir daha gidemiyorsun. Be- bekliyorsun ondan sonra. Öyle iki depar falan atamazsın üst üste.
Peki Gold on birden devam edelim. Halil Lagic'i koyduk stopere. Adanaspor ve Adana Demirspor karışık on bir bu arada.
Evet.
Halil Agiç
Adanaspor'un üst düzey stoperlerinden bir tanesiydi. Bizim zamanımızdaki stoperleri söyleyemeyeceğim.
şairdi.
seksen tane mi gol yedik, ne yaptık? O yüzden kusura bakmasınlar ya.
<laughs> Şairdi Halil Agiç. Öyle bir özelliği vardı. Bu eski televolelerde hatırlar mısın bilmiyorum.
Öyle mi?
Çok bahsi geçerdi. Meşhur o Fevzi'nin ıskaladığı gol olduğu Galatasaray maçı vardı ya Beşiktaş'ta oynarken. O geri pasını atan da Halil Agiç'ti.
Onu hatırlamıyorum ama sen arşivin benden iyi.
Yanına Fatih Hoca'yı, Fatih Terim'i koyduk. Fatih Hoca da Adana futbolunun yetiştirdiği en büyük figür herhalde. Ne dersin?
Yani futbol dünyasında futbolculuğunu biz çok fazla hatırlamıyoruz ama hala daha orada Fatih Terim konuşulduğunu söyleyebilirim. O yüzden de teknik direktörlük kısmına geçmeden önce Adana konuşuyorsak mutlaka futbolculuğunda Fatih Terim'i yazmak lazım.
Fatih Hoca'yı stopere yazdık ama libero'da oynadı. Tabii o dönem liberolar çok.
Fatih Hoca'yı da bizden başka futbolcu olarak yazan kalmamıştır herhalde. Bir biz kaldık. <laughs> Öyle gözüküyor.
Sol beke Timuçin'i koydum. Ben aslında bir hücum oyuncusu Timuçin ama şimdi kadroda biraz yer açmak için Timuçin Beyazıt'ı Sol beke attım.
Evet.
Denizlispor dönemini ben daha net hatırlıyorum. Gerçekten hani Türk futbolunda underrated diye bir kavram var ya, hakkı yeterince verilmeyen. Başlıca isim olabilir Timuçin.
yüzde yüz katılıyorum. Çok iyi forvet oyuncusu, çok çabuktu. Onun da orta kalitesi, kafası hep yukarıda olması çok çok iyi bir oyuncuydu Timuçin abi.
Yani minimal bir Sergen Yalçın etkisinden bahsedebiliriz.
Yani orta saha özellikli değildi. Daha kanat oyuncusu özellikliydi. Hani öyle orta sahada üçlü falan veya ikili oynarken oynayan bir oyuncu değildi Timuçin abi.
Ama sol ayağına acayip hakimdi ama ya.
Çok, çok hakimdi. Evet.
Gerçekten çok özel bir oyuncuydu. Yani
Ya eskiden Türk oyuncu kalitesi, sayısı çok daha fazlaydı.
mesela İrfan Can Kahveci çok yetenekli bir oyuncu. Çok beğeniyoruz. Özel bir oyuncu ya. Yani Timuçin Beyazıt mesela şu an yirmi beş yaşında olsa İrfan Can etkisinden fazlasını yaratabilirdi bence.
Bence daha çok bir Emre Kılınç etkisi yaratabilirdi.
Yaratır mıydı?
Evet, yaratabilirdi.
Çok rahat yaratırdı ama.
Çok rahat yaratırdı.
Yani eskiden gerçekten, yani şimdi düşünüyorum Yusuf Şimşekler, işte konuşuyoruz, Türk forvetleri konuşuyoruz, işte Timuçin Beyazıt, daha Emrah Eren, yani gerçekten çok özel oyunculardı. O dönem biraz daha yetenekli Türk oyuncu havuzu genişti herhalde. Bu isimler çok fazla sivrilemiyordu.
Ya daha kolay mı yetişiyordu acaba bilmiyorum. Sanki suni çimden ziyade toprak sahada antrenman yapmak Türk oyuncu gelişimine daha mı katkı verdi?
Bir de şu anda atletizm beklentisi var ya günümüz futbolun, fiziksel kapasite beklentisi var. O dönem bu kadar fiziksel kapasite beklentisi yoktu. O yüzden biraz daha yetenekler daha rahat ön plana çıkıyordu. Şimdi koşmuyorsa oyuncu, atletizm kapasitesi düşükse biraz geri kalıyor galiba.
Sence bizim oyuncumuza bu özellikleri kazandıracak altyapılar var mı Türkiye'de?
Yok işte orada da biraz sıkıntı var.
Zor.
Orta sahaya geçelim. Bir de Adana'dan yetişmiş en önemli figürlerden birisi Hasan Şaş. Her ne kadar biz onu Ankara Gücü'nde tanısak da Hasan Şaş'ın Adana futbol kültürüne dair bir on birde yer bulması
Oradaki performansını çok hatırlamıyorum ama biraz önce Fatih Terim'de söylediğimiz gibi Hasan Şaş konuşacaksak çıkışının Adana olduğunu, bir senede o Adana Demirspor'da oynadığını söylemek lazım.
gerçekten de veya Türk futbolunun en özel isimlerinden birisi.
Müthiş yetenek. O dönem için şimdi düşünüyorum milli takımda yaptığı iş, mesela Brezilya'ya attığı golü. Milli takım deyince benim aklıma hep ilk gelen gollerden bir tanesidir mesela. Seken topa vuruşu, çok fazla sevinme işi.
Ben sevinme işini hatırlıyorum ya.
Değil mi? Sevinme işi çok ilginçti yani.
Ya Hasan Şaş'ın o golü atıp sevinme işi sanki her zaman Brezilya milli takımımız gol atıyormuşçasına verdiği o rahatlık gerçekten inanılmazdı.
Değil mi?
Şimdi orta saha çok keyifli bir ikili. Ali Asım Balkaya ve Altan Aksoy.
Ali Asım santrafordur.
Santrafor ama biraz burada işte yer açayım diye hücumcu bir kişilik yansıtıyor.
Sen yer açayım diye orta sahaya attın. Aslında pivot santraforun iyi örneğidir. Mesela önde hücum pres yapma konusu vardır bir ara futbolda. Rakip stoperlere hücum presi yaptığın zaman kazanılan toplar daha kolay gol pozisyonuna dönüşürdü. Ali Asım Balkaya da iyi hücumcudur. İyi hücum presi yapardı.
Bir de ben sürekli Ali Asım Balkaya'yı şöyle hatırlıyorum. O zaman radyodan çok daha fazla maç dinlemek moda. Sürekli Adana'dan gol haberi var. Ali Asım Balkaya sürekli, yani artık o kadar net bir şeydi ki, ifadeydi ki bu.
Ali Asım Balkaya. Evet. Bu ara mesela Bursa konuşurken Fernandao konuşuyorduk. Adana'da da güçlü futbolcu deyince aklına Ali Asım gelebilir mesela. Çamur sahalarda seyret. Bak ne yapıyor seni omuz omuza da iyi oynuyor.
O zaman bu kadroyu dört üç üç dizelim. Ali Asım Balkaya'yı ben ileri üçlüye atıyorum. Tamam mı?
At.
Sen de rahatla. O zaman orta üçlü Hasan Şaş'ın yanında Altan Aksoy.
Heh, şimdi kaybolan on numaralar var ya, kaybolan on numaralar.
Buradan selam gönderelim Altan Aksoy'a.
Evet.
Kendisi de gerçekten çok sevdiğimiz bir dostumuz.
Yayıncı kuruluşta da biz beraber çalışma şansı bulduk ama ne kaliteydi. Sonra biz Mersin'de neredeyse komşu da olduk. O da Mersin'i biliyorsun.
Galatasaray Transfer yaptı Altan Aksoy ya.
Hiç şaşırtıcı bir transfer değil. Çok büyük bir yetenektir Altan.
Tam bir on numara değil mi?
Evet, yani ben Rize performansı da çok dikkat çekiciydi mesela. Konya performansı da öyle. Ama o takımlarda yarattığı farkı Galatasaray'da yaratamadı. Bir oyuncu için çok anormal bir durum değil.
Sana benzetiyorum ben Altan Aksoy'u stil olarak.
Benden çok daha iyi oyuncuydu ya. Birebir de adam eksiltme özelliği, hücum konusundaki bitiriciliği falan ben benim iki katım daha iyi oyuncuydu.
Sen de böyle mütevazısın.
Yo estağfurullah, doğruyu söylüyorum ya.
Peki orta üçlüden devam edelim. Sol öne. Şimdi burada bayağı bir aday var. Volkan Şen'i Adana Demir performansıyla düşünebiliriz. Mehmet Akyüz fena oynamadı ama Erkan Zengin'in çok çılgın rakamları var son dönemde. Yani belki Süper Lig'e taşıyamadı ama on dört asist yaptığı falan sezon var. Yani orada büyük fark yarattı Erkan Zengin Adana Demir'de.
Bu sene direkten dönmeyecek diye düşünüyorum. Çok direkten döndü playoff finalinde Adana Demirspor. E, işi finale bırakmaması gerektiğini tahmin ediyorum, öğrenmiştir. Ama Erkan Zengin alt lig için çok lüks oyuncu ya Müjdat. Onu kabul etmek lazım yani.
on dört asist yani bir sezonda gerçekten inanılmaz bir rakam.
Çok çok ciddi rakam. Tabii biraz sonra bahsedeceğin oyuncuların da çok etkisi var. İyi santraforun varsa asistler daha kolay gole dönüşüyor.
Bu arada tabii ki erken zamanlarında Adana Spor'un da Adana Demirspor'un da çok büyük karakterler var. Şimdi Fatih Hoca'yı koyduk, Hasan Şaş, bazı figürleri koyduk ama hani bahsedemediğimiz isimler programın konsepti gereği biraz biz son yirmi yirmi beş yılı baz aldığımız için bahsetmedik, izlemediğimiz için onların da affına bir kez daha sığınalım. Tabii forvete gelelim. Şimdi Ali Asım'ı dört üç üçün ileri üçlüsüne koyduk. Yanındaki ikiliden birini olarak Adana Demirsporlu Pote'yi yazmak lazım. altmış gol attı. altmıştan fazla gol attı oynadığı dönemde. Yani gerçekten müthiş skorer. Önemli takımlarda yani Avrupa kariyeri var zaten. Ligde de dolaştı ama Adana Demir'de ortaya koyduğu golcülük üst seviyedeydi.
Evet ya, boşa gitmesi çok üzücü. Yani o, o öyle bir performansın aslında lige çıkartan bir performans olması lazımdı.
Değil mi?
O da Adana Demirspor'un iyi ama şanssız oyuncularından bir tanesi bence.
Beğeniyor musun Pote'yi?
Çok. İzledim onu da, canlı izleme şansı buldum. Ee, kötü oynarken de mesela oyun konsantrasyonu çok kolay skor yapmasına sebep olan bir oyuncuydu.
Necati Ateş yine Adana Spor çıkışlı. Aslında Altay çıkışlı ama Adana Spor'da da kendisini hani bir üst seviyeye taşıdı diyebiliriz. Eskişehir'de de konuştuk Necati Ateş'i. Yani gerçekten özel bir golcü.
Ya biz Trabzon'da Adana maçlarında ilk yanlış hatırlamıyorsam onunla karşılıklı oynadık. Bir de Ümit Milli Takım'da oynamış mıydık onu çok hatırlayamıyorum ama ya dedim ki bize gelse ne iyi olur diyeceğim oyuncuydu ama tabii sonra Galatasaray'a gitti.
Ve o seviyede de tutundu. Hani bazısı gidiyor tutunamıyor.
Tutundu. İş yaptı. Galatasaray şampiyonluklarının altında Necati ismini çok fazla telaffuz edebilirsin.
Gol noktasında değişik vuruşları vardı Necati'nin. Sağ ayak, sol ayak. Yani yırtıcı da bir oyuncuydu.
Evet.
Yani komple birkaç işi, pas yeteneği var. Duvar olabiliyor. Yani farklı özellikleri var. Servis yapabiliyor. Gerçekten çok modern bir forvetti o döneme göre. Evet, Gold on birimizde de hücum hattını Ali Asım Balkaya, Pote ve Necati Ateş'ten oluşturduk. Ama tabii Erçağ burada alternatif isimler arasında değerlendirebiliriz. Sen biraz giriş yaptın ama iyi de oyuncuydu.
Ya çok iyi oyuncuydu. Abi şutör özelliği var. Adam geçme özelliği var. Orta kalitesi var. Biraz da kilosu var.
<laughs> Yani ama o kiloda mesela Ozan Tufan için yaptığımız bazı eleştiriler var. Kilolu oynuyor falan gibilerinden çok dayanıklı. Erçağ da mesela gelirdi. Çabuk kilo alırdı. O da benim gibi bazı şeyleri çok sever. Sofraları falan. Nasıl söyleyeyim sana? Bir takımın içerisinde olması gereken bir oyuncu. Eğlenceli, stresini üzerinden atmanı sağlayan, saha içerisinde iş yapan, girdiğin her ortamda gözlerinin aradığı bir oyuncu mesela Erçağ.
Alban Bushi'yi hatırlıyorum ben. Adana Spor'dan İstanbulspor'a.
O da takım arkadaşım. Trabzonspor'da da onunla beraber oynadık. O da müthiş bir santrafordu. Keşke bütün işlerle futbolla ilgilendiği kadar çok ilgilense mi acaba diye düşünüyorum yani.
Çok.
Bazen.
Futbol dışında sıkıntılı bir karakter miydi?
Çok çok sıkıntı, sıkıntı.
Alban Bushi, Arnavut İstanbulspor'a falan transfer. Milli oyuncuydu o da.
Tabii milli oyuncu bu arada. İyi oyuncuydu. Ona bir Trabzon'da bir hikayemiz var. Bir maça çıkarttı bizi Samet Hoca. Sezon başlamadan önce Adana Trabzon karışmış oldu ama kusura bakmasınlar. Kim gitsin maçı? Hazırlık maçı. Hafta sonu Fener'le oynayacağız. Hafta arası da kimi göndersem diye haftada bizi Gürcü takımıyla oynatıyor bir tane. Bu şey oynuyor, ben oynuyorum. Yani paketleyecek bizi hoca ama yani kim iyi oynarsa kalacak gibi bir durum söz konusu. Buşi çıktı, üç tane attı. Hafta sonu Fenerbahçe maçında on birde. O takımdan sadece o on birde ama başka kimse yok.
İyi topçuydu yani. Alban Bushi gerçekten iyi futbolcuydu.
Çok çok iyi futbolcuydu tabii tabii.
Genel hatlarıyla dört üç üçü bu şekilde dizdik. Fena bir kadro olmadı sanki ama Adana Spor, Adana Demirspor, yani Adana'nın futbol olarak daha üst seviyede temsil edilebilmesi lazım bundan sonraki yıllarda. Yani Süper Lig'de kalıcı olması, Avrupa Kupalarını zorlayacak pozisyona getirebilmesi. Çünkü o tribün potansiyeli var, o futbol kültürü var şehirde.
Tribün potansiyeli dediğin ölüyü diriltecek bir tribün potansiyeli var. Biz bir Adana derbisinden önce antrenman sahasına üç bin dört bin kişi geliyor abi. Futbolcuya da futbolcu olduğunu hissettiren bir kulüpten bahsediyoruz Adana Demirspor.
Ki bu gerçekten çok büyük bir özellik ya.
Ya inanılmaz ya. Mesela Adana Demirspor'un taraftar potansiyelinin daha halk olduğu hep konuşulur. Ama onların kulübe bağlılığı, hep söylüyorum, tarihinde hiçbir başarısı yok. Yani oturalım seninle Adana Demirspor'un fanatiği bir adamla konuşalım. Tarihte bir başarısından bahsetmiyor ki adam. Yok çünkü yani iki B şampiyonluğu. İşte belki bir Türkiye Kupası finali dedin ama onu çok hatırlayan var mıdır bilmiyorum. Ben hatırlamıyorum çünkü. Yani bunların içerisine bakarsan nasıl bu kadar büyük bir tutkuyla bağlılar?
Ya tabii şimdi Adana Demirspor deyince Beşiktaş'tan on sıfırlık bir yenilgi hatırlanıyor.
Evet.
Ama hep ben Adana Demirspor deyince, Adana Spor deyince yani tribünlerin o müthiş desteği aklıma geliyor. Yani özellikle Süper Lig'e çıktığı an Adana Demirspor'un o tribün atmosferinin daha da kenetleneceğini ben mesela hep öngörüyordum. Bir türlü o vizeyi alamadı Adana Demirspor. O yüzden de hep benim de içimde kalan bir ukdedir. Bir şekilde Adana Demirspor'un o deplasman tribünü nasıl olurdu mesela Galatasaray'a karşı, Fenerbahçe'ye karşı, Beşiktaş'a karşı?
Ben yaşadım. Muhteşem oluyor.
Kupada mı?
Yok şöyle mesela Adana derbisinde de Demirspor taraftarına bırakılan yer azdır tabii ki. Ama oraya giren gelen taraftarların aynı anda yani hiç sanki deplasmanda değilmişsin gibi öyle bir tezahürat kültürleri var aynı anda.
Adana'da şimdi yeni stat da bitmek üzere. Şu pandemi koşulları ortadan kalkarsa işte hem Adana Spor'un hem Adana Demirspor'un müthiş taraftarını orada daha modern bir tesis içerisinde de görebileceğiz.
Şimdi birçok kulüp için konuştuğumuz sıkıntılı durum Adanaspor için de ekonomik anlamda çok güncel şu anda. İnşallah onlar da bir an evvel toplar. Adana Demirspor'la beraber Süper Lig görürler, yeni stat. Çünkü taraftarların da biraz kopmasına sebep oluyor bu ekonomik sıkıntılar, sportif başarısızlık.
Aynen.
Bir an evvel Adana Demirspor'la Adanaspor'un güçlü ve ligde oluşu bizim futbolumuza çok şey katar diye düşünüyorum. Bir de deplasman anlamında Gidilmesi çok keyifli deplasmana.
Kesin.
Abi Adana muhteşem yani biliyorsun.
Ha- havaalanı havaalanı şehre yakın.
Yorumcuyken de gittik.
Yeme içme konusunda inanılmaz bir kültür. Modern bir kent.
Evet yani her zaman sıcak.
Hava her zaman sıcak.
Yağmuru çok meşhur biliyorsun. Yağmuru yağdı mı Mersin de öyledir. Adana da öyledir. Yağdı mı da felaket yağar. Ama hakikaten de dediğin gibi her şeyiyle çok güzel bir şehir Adana.
Ya bir de iki tane böyle kült takım varken Adanaspor ve Adana Demirspor, yani her sene birinin Süper Lig'de yer alması lazım. Yani gerçekten bu istikrarı da bir şekilde bundan sonra bakalım.
Görüyorum ve arttırıyorum. İkisi de olsun. Çünkü bir şehirden iki tane Anadolu takımı falan diye oldukları zaman ne taraftar konusunda ne de başka bir konuda bir eksikliği olmadığını görürsün zaten.
Yani Süper Lig'in marka değerine pozitif katkıda bulunacak takımlardan ikisi oldukları zaman.
Yani salgın biter de tekrar tribünlere taraftarlar gelirse ve Adana Demirspor'da ligde olursa ne demek istediğimizi sanırım çok çok iyi anlayacak herkes.
Peki Erman Özgür burada net bir şekilde renk verdi.
Evet.
Onu da gerçi üstündeki tişört Adanaspor'a daha yakın ama sen Adana Demirsporlu olduğunu burada.
Şimdi ben Adana Demirsporluyum ama hani Adana Spor'la herhangi bir husumetim mümkün değil.
Herhalde canım, zaten bu programda biz taraftan ziyade futbol kültürlerini ön plana çıkartıyoruz.
Çok da severim bu arada.
Peki Erman Özgür'le birlikte sekiz bölüm boyunca memleket havasında belli başlı şehirlerimizin futbol kültürünü ön plana çıkarttık. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Erman'cığım senin de ağzına sağlık.
Senin ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah yanlış bir şey söylememişizdir. Seyredenlere de teşekkürler şimdiden.
Yorumlarınızı da bekliyoruz efendim. Hoşça kalınız. Memleket Havası'na hoş geldiniz. Memleket Havası'ndan hepinize merhabalar. Memleket Havası'na hoş geldiniz. Şehir şehir dolaşıyoruz. Memleket Havası'nda bu bölümde Sivas'ı konuşacağız. Bu bölümümüzde Bursa'nın futbol kültüründen bahsedeceğiz Erman Özgür'le birlikte. Memleket Havası'nda Erman Özgür'le birlikte Konya'yı konuştuk. Konya'nın futbol kültürünü konuştuk. Peki Erman Özgür'le birlikte sekiz bölüm boyunca memleket havasında belli başlı şehirlerimizin futbol kültürünü ön plana çıkarttık. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Erman'cığım senin de ağzına sağlık.
Senin ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah yanlış bir şey söylememişizdir. Seyredenlere de teşekkürler şimdiden.